Yeah. Sakarya. Kale Okulları hafız, burası zirve. Makine tasarım, ses ver. Dinle. Sakarya Kampüs mekanımız belli. Kale Meslek Lisesi, ortam alevli. Yanıyor. Makine tasarım, çizimler ne ne. Ne? Bizde hata yok hafız, her şey on numara. Kafalar solid, gelecek elimde elimde. Kale'deyiz oğlum, merkez yerinde yerinde. Nilüfer Hoca derste, açın Solid'i. Teknik resim bizde, bozma moralini. Ekranda üç D, şeklimiz fena. Çizimi attım bak, kalmadı hata. Enes Hoca geldi, AutoCAD açtık. Model prototip, sistemin kaçık. Atölye bizim iş, sanayi şokta. Makineci adamın karnı hep tokta. Disiplin dersen Ertuğrul Hoca. Burası kale oğlum, ceketini ilikle dur. Koridorda ses yok, herkes hizaya. Sinem Hoca bakış atar, kalırsın ayazda. Sakarya Kampüs mekanımız belli. Kale Meslek Lisesi, ortam alevli. Makine tasarım, çizimler net. Bizde hata yok hafız, her şey on numara. Kafalar solid, gelecek elimde elimde. Kale'deyiz oğlum, merkez yerinde yerinde. Zümre Başkanı Hafız Çağlar Hoca. Ahşap atölyesi talaş tutulur bolca. Tezgahın başında kral biziz. Üretim hattında silinmez iziz. Dertler bitmez ama sana hoca var. Rehberlik odası açılır yollar. Stres yok hafız, hedefler yüksek. Para okul enecekleri ve tümsek. Yeah, yeah. Sakarya Kampüs Miras. Makine tasarım bölümü. Gelecek biziz oğlum. Kale Meslek. Hadi işine bak.